Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Buyurun menünüz. Buradan inceleyebilirsiniz.
Teyzeleri de yani istediği de marangozdur. Esnaf eder. Tabii. İnşaat işleri, her işten alıyoruz artık.
iki bin yirmi bir yılında T K D K'ya proje başvurusunda bulundum. O zamanlar aklımda hep kendi işimi kurma hayali vardı. Ee, çok şükür projem kabul edildi ve iki bin yirmi iki yılında, e, restorantımı açtım. E, restoranımı annem ve babamla birlikte, e, işletiyoruz. E, ailece el ele verdik. Kendi memleketimize bir şeyler yapmanın mutluluğunu, e, yaşıyoruz. Yaz aylarında işlerimiz çok yoğun oluyor. O dönemde on beş kişiye kadar istihdam sağlıyoruz. Devlet desteği olmasaydı bu işletmeyi kuramazdım. T K D K sayesinde hayalim gerçek oldu. Şimdi kendi işimin patronu olmanın gururunu yaşıyorum. Her sabah iş yerime gelirken bunu düşünmek bile insana ayrı bir motivasyon veriyor. Kadınların da üretimde, ticarette, hayatta her alanda olması gerektiğine inanıyorum. Yeter ki insan inanarak yola çıksın. Ben kendi adıma iyi ki cesaret etmişim diyorum. Hem aileme hem de memleketime katkı sağladığım için çok mutluyum.
Bu ortamı ailece birlikte oluşturduk. Eşim, kızım ve ben. Ee, bizzat kendimiz, yani yüzde yetmişini biz kendimiz çalıştık diyebiliriz bu ortamı oluşturmak için. Ee, güzel bir hizmet sunmak için uğraşıyoruz. Hijyen, temiz. Evet, T K D K'dan e, genç girişimcilere göre eş, kızımın üstünden olduğu için e, o destekten yararlandık. Sağ olsunlar, teşekkür ediyoruz. Onlar faydası bize çok oldu.
Yani Varto'ya güzel bir e, mekan kazandırdık.
Gerekeni eşimle, kızımla biz işletmemizi çok rahatça yapıyoruz, düzeltiyoruz her şeyini yerini yerine. Gelen müşterilerimiz zaten buraya meraklılar, geliyorlar, mutlu oluyorlar. Gaya biz de hizmetimizi gerekeni yerine göre yapıyoruz. Çok memnunuz. Gelen müşterilerimize de bizden memnunlar. Bu hizmetimizi devam ediyoruz.
Ee, örnek bir yatırım. Özellikle bir hanımefendiye kurum olarak destek verdiğimiz için ayrıca mutluyuz. Hanımları istihdama kazandırdığımız için e, kıymetli bir proje olduğunu düşünüyorum. Kırsalda istihdamı arttıran, sosyal hayatı canlandıran, girişimcilik ruhunu destekleyen bu tür yatırımların artması için T K D K olarak çalışmalarımızı sürdürüyoruz.